Çünkü onun zararlı olma olasılığı çok çok daha düşük. O yüzden direkt şekerli gıda kanser yapar diyemem. Ama ben genel yaşamımda kendim de çok fazla şekerli gıda tüketmemeye gayret gösteriyorum.
E çok önemli hocam ama maalesef işte aslında azı karar çoğu zarar atasözüne uymak gerekiyor.
Evet.
Mesela karpuzun çok şekerli olduğu söylenir. Şeker hastalarına fazla verilmez ama bir dilim belki hiçbir şey yapmaz. üç dört dilim yersen çok fazlasıyla o şekeri <laughs> alırsın ve şeker, insülin direnci de yükselir.
E, evet. Yani tabii şimdi e, bazen bir şey söylerken çekinerek söylüyoruz. Yani hastaya bir şey serbest dediğiniz zaman, yani evet biz de oturup da her öğün bir karpuz yemeyi önermiyoruz kimseye.
Yani.
Ama e, bugün bir karpuz yemenin kansere yol açtığına dair hiçbir belirti yoktur. Hatta böyle bir şey düşündürebilecek bir şey de yoktur.
Evet.
Rahatlıkla insanlar meyvelerini çok rahatlıkla tüketebilirler. Bizim kastettiğimiz daha çok bu işte tatlı cinsi, yani işte pastalar, börekler, bu tarz şeyleri çok fazla tüketmeyin diyoruz.
Hamur.
Evet, hamur işi, çünkü bunlar belli bir yere kadar tüketilmeli.
<laughs>
Yoksa hiçbir zaman makarna yemeyin cümlesini kullanamam.
Evet.
Ama makarna yemek istiyorsanız bu esmer makarna diye tabir edilen bunlardan tüketebilirsiniz. Çok rahatlıkla yiyebilirsiniz.
Aslında insanın beslenme düzeyini e, düzeltmesi, yani yenilemesi belki ama zarar neresinden dönersen kârdır diyerek e, yaşam standartını yükseltmek.
Elbette yani siz kırk yaşına kadar kırk yaşına kadar sigara içtiniz, yağlı beslendiniz. E kırk yaşından sonra bunu bırakmak da bir avantaj. Ha, hiç başlanmak daha iyi.
Tabii.
Ama yapıyorsanız yolun bir yerinde fark edip buradan geri dönmeniz çok daha doğal. Mesela çok sık sorulur yani alkol meme kanserinde etkili mi? Hı. Evet, şu anki bilgilerimize göre etkili. Yani haftada bir ya da iki kadeh düzenli tüketen kadınlarda yüzde otuz beş oranında meme kanseri görülme riski daha yüksek. O yüzden sigara ve alkolü e, hayatımızdan çıkartabilmek, hatta tamamen çıkartamıyorsak azaltabilmek bizim için bir avantaj.
Hmm.
Obezite, yani aşırı yağlı beslenme başlı başına bir risk faktörü.
Başlı başına.
Özellikle menopozdan sonra kadınların kilo alma olasılığı yükseldiği için o oluşan yağ dokusundan salgılanan östrojenin de meme kanseri üzerinde etkisi var. O yüzden klasik sorudur, meme kanserinden korunabilir miyiz?
Yani
Ben diyorum ki evet, korunabilirsiniz. yüzde kırk elli oranında korunabilirsiniz. Nasıl? Sigara içmeyin, alkol kullanmayın, yağlı yiyeceklerden uzak durup sebze meyve ağırlıklı beslenin.
spor
Haftanın üç günde birer saat tempolu yürüyüş yapın. İşte size en iyi kanserden korunma yöntemi, en az yüzde kırk elli riskinizi azaltmış oluyorsunuz.
azaltır. Ama hocam şimdi biz de halk arasında bazen o kadar çok böyle konuşulur ve duyulurken hanımlar kendi aralarında da çok fazlasıyla konuşurlar. Mesela deodorant kullanmak, e, epilasyon yaptırmak, bunlar da kanser yapar mı diye sorarlar hep.
Şimdi e, parfüm ya da deodorantların kanser yaptığına dair hiçbir kanıt yok elimizde.
Hı hı.
İşte paraben içeren oluşumların riski olduğu söyleniyordu ama son dönem birçok deodorantta bu kaldırıldı zaten. Ee, Saç boyama konusu biraz farklı. Yapılan araştırmalarda saç boyamanın meme kanserini arttırıcı bir özelliğine aslında direkt olarak rastlanmadı.
Hı.
Ama kabul edilen şu, özellikle e, saç boyasıyla çok uğraşan e, kuaförlerde mesane kanserinin biraz yüksek çıkması bizi birazcık şunu düşündürmeye başladı. Tamam, saç boyatmak direkt kansere yol açmıyor ama acaba bunun bir sıklığı var mı?
Kimyasal. Hı.
O yüzden şöyle bir genel kavram çıktı ortaya. Bu kanıtlanmış bir şey değildir elbette. Her ay saçını koyu renge boyatan kadınlarda bir miktar risk fazla olabilir. O yüzden e, koyu renge boyatmanın da biraz riski arttırdığı söyleniyor. Bence dikkat edilmesi gereken nokta şu, çok sık olmamak kaydıyla bence meme kanserli hastalar saçlarını boyatabilirler. Ne kadar içinde gerçekten organiktir bilmiyorum, bunun ölçümünü yapmadım. Ama organik saç boyaları diyorlar.
Evet.
Güvenilir, markalı olanları tercih edebilirsiniz. Bu nedir? Ee, şimdi bir insanı yaşamının tüm zevklerinden uzaklaştırmak çok doğru bir şey değil.
Değil, evet. Hayat enerjisi.
Bir kadını da belli bir cendereye sokmak da çok doğru değil. Elbette ki bunu mesela bir sigara için söyleyemem. Yani ben hiçbir hastama şunu söylemedim.
Tabii.
Yani tamam çok kendini sıkma, şöyle bir günde on on beş tane sigara iç demedim. Ama saç boyama konusunda böyle çok sert bir e, görüşüm yok açıkçası. Benim söylediğim şu, her ay olmamak kaydıyla, yani çok sık olmamak kaydıyla saçınızı rahatlıkla boyatabilirsiniz.
Aslında hocam mesela kesinleşmemiş kanıtlar, e, koyu renk saç, belki açık renk saçlarda çok daha fazlasıyla kimyasallar var ama evet, işte bunlar hep kulaktan duyma, doğru bildiğimiz yanlışlar.
Bunlar dediğim gibi kanıtlanmış bir şey değil.
Bir tane daha geliyor hocam. Mamografi kanser yapar mı?
Şimdi mamografinin içinde radyasyon var bildiğiniz gibi. O yüzden de tabii radyasyon olduğundan dolayı e, bir de bazı meslektaşlar var. Onlar mesela televizyona çıktıklarında şeyi çok iyi biliyorlar. Yani nasıl flash haber olabileceklerini çok iyi biliyorlar.
Evet.
Mesela onlar mamografi kanser yapabilir diyorlar. Sonra sorulduğunda diyorlar ki ama biz öyle demedik, biz çok çekilirse yapar dedik diyorlar. Şimdi evet, siz bir kişiye her ay mamografi çekerseniz kanser riskini arttırıyorsunuz. Ama hiç kimseye de ayda bir mamografi çekilmiyor.
Hı hı.
O yüzden biraz burada bir kelime oyunu var.
Evet.
Yani siz mamografi kanser yapar uzak durun derseniz televizyonda manşet oluyorsunuz.
<laughs> Doğru.
Yapmaz derseniz olmuyorsunuz.
Reklamın iyisi kötüsü olmuyor hocam.
Evet, bazı arkadaşlar da bunu bildikleri için söylüyorlar.
<laughs> Evet.
Sonra sorulunca yok biz tam öyle demek istemedik diyorlar. Şimdi mamografi radyasyon içerir. Gelişi güzel kullanılması doğru değildir.
Hı hı.
Ama kırk beş yaşından sonra yılda bir çekilen radyasyonun zararı şu kadarsa onun erken yakaladığı meme tümörü bu kadar. Yani inanılmaz bir zarar fayda oranı var mamografinin.
Mamografi bir de acılı bir işlem.
Hoş bir işlem değil ama şimdi dediğim gibi yani erken yakalanmış bir meme kanserini de düşünün, hayatınız kurtuluyor.
Tabii.
Yani biz size diyoruz ki tedaviniz bitti. Çok büyük olasılıkla artık normal bir, mesela bir santimlik bir tümör yakaladığınız zaman memede burada artık meme kanserinden iyileşme olasılığınız çok yüksek. E siz de o zaman böyle bir şans varken mamografi gibi Evet, çok minimal bir radyasyon alıyorsunuz ama inanın bana o aldığınız radyasyon o kadar az bir radyasyon ki yani sizi hiçbir şekilde ileriye dönük olarak çok büyük bir risk yaratacak bir doz değil.
Niye? Hayatınız.
Elinizde böyle bir imkan var. Erken yakalandığında tamamen ortadan kaldırılacak bir hastalık var. Eğer siz kalkıp da mamografi çektirmeyin derseniz evet bu birazcık insanlara kötülük oluyor.
Hocam bir de şey denir, e, <clears throat> bebeklerini çok emziren annelerde e, meme kanseri riski çok azdır.
Çok az değil yani bu kadar dramatik bir iyileşme olmuyor ama genel olarak kabul edilen şu: ilk doğumunu otuz yaşından altında yapmış, yani erken yaşta doğum yapmış ve çocuğunu uzun süre emzirmiş kadınlarda meme kanseri görülme riski biraz daha az. Hatta hiç doğum yapmamış kişilerde bir miktar riskin fazla olduğu söylenir ama bu zannedildiği gibi ben çocuğumu emzirdim, bana hiçbir şey olmaz. Hayır, bu doğru bir şey değil. Çünkü siz mesela çocuğunuzu çok iyi emziriyorsunuz ama obezsiniz.
Hı hı.
Veya hareketsiz bir hayatınız var veya çok alkol, sigara tüketiyorsunuz.
Yani
Yani çocuğu isterseniz sekiz yıl emzirin, siz gene meme kanserinden kendinizi koruyamazsınız.
hiçbir faydası koruyamazsınız. Hocam şimdi sadece kadınlarda değil meme kanseri, erkeklerde de jinekomasti diye bir şey var. Aslında ayrı bir konu herhalde.
Ayrı.
Çünkü erkeklerdeki meme büyümesi. Ama erkeklerdeki meme kanserinin belirtisi nedir?
Şimdi erkekteki meme kanseri
Yani jinekomasti ile karıştırılabilir mi diye aklıma bir soru geldi.
yok. Jinekomasti memenin genelinde olan bir büyüme.
Hı.
O yüzden kişinin onu karıştırma olasılığı çok düşük. E, memedeki tümör direkt elinize bir kitle olarak geliyor. Yani olabilir, bir büyüklüğünde olabilir, mercimek büyüklüğünde olabilir eğer çok küçük yakaladıysanız.
Bu fındık büyüklüğünde olabilir, ceviz büyüklüğünde olabilir. Evet.
O yüzden jinekomasti ile karıştırılma olasılığı çok düşük.
Hı hı. Evet.
Meme kanseri erkekte çok sık görülmüyor. Yani şöyle söyleyeyim size, bizim gördüğümüz tüm yüz tane meme kanseri vakasının sadece bir tanesi erkek, doksan dokuz tanesi kadın. Ama zorluğu şu, erkek kendisinde meme kanseri olabileceğini düşünmediği için, kendisine de böyle bir hastalığı kondurmadığı için doğal olarak teşhis biraz geç oluyor.
Evet.
Hatta bizim e, bazen erkek meme kanserli hasta geldiğinde acaba teşhiste bir hata mı var diye baktığımız olur. Çünkü az görülen bir şey. Ne oluyor böyle olunca? Kişi memede ele gelen kitleyi çok önemsemiyor. Şimdi basın yayın organları o kadar güzel duyurular yaptılar ki bugün artık meme kanserli kadınlar kendilerini muayeneyle çok erken yakalıyorlar. Ama erkeklerde henüz o sonucu elde edemedik.
Evet.
Çünkü erkekler e, bu tip şeyleri biraz daha az önemsiyorlar.
İşte kadınlar
Tehlike nerede? Eğer teşhiste gecikirseniz erkekte meme dokusu az olduğu için tümörün çok çabuk bir şekilde e, göğsün arka tarafına, yani göğüs duvarına yapışma riski daha yüksek oluyor.
geç.
Buna dikkat etmek lazım. Erkekte az görülür ama geç teşhis edilirse biraz sıkıntılı gider.
Sıkıntılı. Hocam zaten onkoloji yani kanserin türleri e, mutlaka yine her zaman dediğimiz gibi belli birkaç tane satırdan oluşuyor. Öyle değil mi? Yani bütün hepsi, yani genetik olabiliyor, beslenme yanlış beslenmeden kaynaklanabiliyor, e, hareketsizlikten olabiliyor, olabiliyor, olabiliyor.
Evet. Size şöyle bir örnek vereyim. Mesela Çin'de çok az görülen bir tümör cinsi düşünün.
Eğer siz Çinli birini küçük yaşta Amerika'ya götürürseniz ve Amerikan tarzı bir hayat sürdürerse o Çinli kendisinde normal ülkesinde kalsa çok az yakalanacağı hastalığı Amerika'ya gittiğinde daha çok yakalanabiliyor.
Bitti. Bitti.
Bu da ne demek? Genetik önemli.